Merhaba arkadaşlar. Ee, bu soruda bu görüşte olan bir kimse aşağıdakilerden hangisini benimsediği söylenebilir? Hemen soruya dönebiliriz. Burada dikkat ederseniz sanat eseri ve güzellikten bahsettiği için bu soru sanat felsefesiyle ilgili bir soru. Bu felsefede biliyorsunuz güzellik nedir, güzel nedir tartışılır. Şimdi dikkat ederseniz bu tartışmada herkes için güzel olabilir mi, herkes için güzel olamaz mı gibi büyük bir devasa tartışma yapılır. Şimdi metni okuduğumuzda bize herkes için güzelin olamayacağı söylenmekte. Bu da bizi kesinlikle Denizli'ye götürmektedir. Doğru cevap Denizli diyoruz.
Hocam,
Ortak estetik yargıdan söz edilemez. Buyur Alican.
e, bununla ilgili bir şarkı sözü müydü? Bir söz vardı. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmadıkça.
Güzel, hemen güzel benim olmadıkça. Çok güzel Alican, te teşekkür ediyorum. Bu soru, bu türkü Aşık Veysel'e ait bir türkü olup geçmiş yıllarda Ö S Y M bunu sormuş. Bu soruya benzer bir soru diyebiliriz buna.
Hocam bu arada şarkıyı aynı e, anda tekrarladık biliyorsunuz.
Evet, güzel oldu. Demek ki hoşumuz tabi.
Demek ki ikimiz...
Demek ki aslında bence ortak estetik yargılar olabilir. Ama bu soruya göre cevap Deniz.
Evet, teşekkürler hocam.
Evet.